Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Şiddet nedeniyle yaşamını yitiren tüm kız kardeşlerimizi saygıyla anıyoruz. Bugün dünyada ve ülkemizin dört bir yanındaki kadınlarla tek yürek olduk. Her türlü şiddete, sömürüye ve savaşa meydan okuyoruz. Dünya tarihinde kelebekler olarak geçen Mirabal kardeşlerin direnişine sahip çıkıyoruz. Bundan tam altmış, altmış üç yıl önce Dinamik, Dinamik Cumhuriyeti'nde diktatörün devrilmesi için canları ile bedel ödeli, ödeyen Mirabal kardeşleri saygıyla anıyoruz. Değerli basın mensupları, adında adalet olan A K P hükümetinin yönettiği ülkemizde her gün en az iki kadın katlediliyor. Kadın cinayetlerini sadece sayı olarak değerlendiren iktidar, çarp-, çarpıttığı verilerle şiddetin azaldığını iddia ediyor. Hayattan koparılan bir evlat, bir anne, bir abla, bir kardeş, bir arkadaş, bir dost olduğu gerçeği yok sayılıyor. Cinayetleri üzeri şüpheli kadın ölümü denilerek kapatılmak isteniyor. İstismara uğrayan çocuğun davasında çocuğun rızasından bahsediliyor. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet uygulayanlar cezasızlık politikası ile ödüllendiriliyor. Kırmızı çizgimiz olan İstanbul Sözleşmesi hukuksuzca feshediliyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı şiddet yasasına gö- göz dikiliyor. Cumhuriyet'in biz kadınlar üzerindeki en önemli, önemli kazanımlarından olan Medeni Kanunu budamaya çalışıyorlar. Kadının insan haklarının en büyük güvencesi olan laik düzen büyük bir tehdit altında. Yeni anayasa tartışmalarında kadınlar hedef tahtasına konuluyor. Bakanlığın adında dahi kadın ibaresini kaldıran zihniyet toplumsal cinsiyet eşitliğini yok sayıyor. Kadınlar kıyafetlerine göre ayrıştırılmaya, dayanışmaya, parçanın, parçalanmaya çalışılıyor. Kadınların istihdama katılımını teşvik edecek politikalar uygulanmak yerine çalışmak isteyen kadınların işsizliği artırdığı iddia ediliyor. Kadının fıtratına uygun işlerde çalışması gerektiğini dahi söyleyenler çıkıyor. Kadınların siyasete aktif katılımı önüne sürekli engeller konulmaya çalışılıyor. Erken yaşta ve zorla evlilikleri meşru kılmak için adeta fırsat kollanıyor. İktidarın kadının hayatını cehenneme çeviren po- politikalarını saymakla bitmiyor. Biz bütün bu duygula-, Biz bütün bu uygulamalar karşısında yılmadan, usanmadan direnmeye ve sesimizi yükseltmeye devam ediyoruz. A K P karanlığını aydınlığa çevirmek için kadın hareketli ile sımsıkı kenetlenerek olanca gücümüzle direniyoruz. Haklarımızdan, hayallerimizden ve hayatlarımızdan asla vazgeçmiyoruz. Değerli basın mensupları, A K P hükümeti altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun bir gerekliliği olan şiddet önleme ve izleme merkezleri sayısını arttırmıyor. Resmi verilere göre Türkiye'de sadece seksen bir şönüm bulunuyor. altı bin iki yüz seksen dördün yükümlülüklerini yerine getirmeyen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ise yaşlılara, engellilere ve ihtiyacı olduğu düşünülen herkese yönelik hizmet sunan Sosyal Hizmetler Merkezi merkezleri açıklama yetiniyor. Durum bildiğiniz gibi bakanlık kadına yönelik şiddetle etkin mücadele konusunda samimi değil. Ailesi tarafından bakılamadığı için sosyal ve ekonomik destek programı kapsamına alınan çocuk sayısı katlanarak artıyor. iki bin yirmi iki yılında S E T programında yüz elli beş bin çocuk var iken iki bin yirmi üçte bu sayı yüz altmış, yüz altmış üç bin dokuz yüz doksan beşe yükseldi. Bu utanç A K P'nindir. Değerli basın mensupları, bugün C H P'li belediyelerimizde, yerel yönetimlerinde çalışma, yaşamında şiddet ve ta-, tacizi önlemeye yönelik politika belgesini paylaştık. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ilgili sözleşmesini I L O yüz doksan iktidar imzalamasa da bizler yerel yönetimlerimizde hayata geçireceğiz. C H P'li belediyeler çalışma hayatında şöyle bir irade ortaya koyacak. bir. İstanbul Sözleşmesi'nin yanı sıra Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler, anayasa ve diğer mevzuat hükümlerinin öngördüğü toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik tüm düzenlemeleri esas alırız. Her türlü ayrımcılığın karşısında dururuz. Bu anlayışta yerel eşitlik, eylem plan hazırlamaya, hayata geçirmeyi ve veri toplamayı kabul ediyoruz. iki. Belediye çalışanların farkındalık ve bilinçlendirme amaçlı toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri vereceğiz. Bu eğitimleri çalışma süresinden sayacağız. üç. İş yerinde şiddetin ve ayrımcılığın ortadan kaldırılması için şiddet mağduru çalışanı gözeteceğiz. dört. Kadınlara yönelik cinsel taciz ve cinsel saldırı vakalarında adli makamlara yansıyan durumları esas kabul edeceğiz ve gerekli her türlü tedbiri alarak gerekli adımları ivedik, ivedilikle atacağız.
Bu süreçte gizlilik esasına göre hareket edeceğiz. beş. Şiddet mağduru çalışanın talep etmesi halinde hukuki veya psikolojik destek sağlayacağız. altı. Belediye çalışanlarının istihdamında yüzde elli cinsiyet kotasını hedefleyeceğiz. yedi. yirmi beş Kasım'a Kasım Kadına Yönelik Şiddet ve Mücadele Günü etkinliklerine katılan kadın üyelere işi aksatmamak kaydıyla idari izin vereceğiz. Değerli basın mensupları, bizler eşit mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Kadınlar vardır, kadınlar her yerde diye haykırırken sesimizi de sözümüzü de yükselteceğiz. Budamaya çalıştıkları yasaların etkin uygulanması için örgütlü gücümüzle direneceğiz. Can simidimiz olan İstiklal, İstanbul e, Sözleşmesi'ni ilk fırsatta yeniden uygulamaya koyacağız. Kıyafetimizden kahkahamıza, kaç çocuk doğuracağımızdan ne zaman evleneceğimize kadar her şeyimize karışanlara geçit vermeyeceğiz. Kadını aile içinde eritmeye çalışanlara eşit yurttaşlık hak, haklarımıza sahip çıkarak cevap vereceğiz. Kadına yönelik şiddeti de kadın cinayetlerinde sonlandıracağız. Biz kadınlar vardık, varız ve var olacağız. Çok kararlıyız. altmış yıl, altmış üç yıl önce çırpılan kelebeklerin kanatları bugün daha güçlü çırpılıyor. Önümüzde durmaya kimsenin gücü yetmeyecek. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, hepinize çok teşekkür ederim.
Evet, bugün yirmi beş Kasım, eee, kadına karşı şiddetle ilgili yine önemli bir duyarlılık günü, önemli bir kararlılık günü. Sizler de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün bir, eee, eş zamanlı basın açıklaması için burada bir aradasınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün e, kadın kollarımızın Türkiye genelinde eş zamanlı basın açıklaması için buradayız. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. Kadına karşı şiddetle ilgili aslında söylenecek bir şey yok, yapılacak çok şey var. E, kadına karşı uygulanan şiddet bir insanlık ayıbıdır. İnsanın insan onuruna yaptığı en büyük e, haksızlıklardan bir tanesidir. Halbuki kadınlar eğer şiddet görürse toplum şiddet görüyor demektir. Kadın şiddet görüyorsa gelecek nesiller şiddet görüyor demektir. Siz annesi şiddet gören bir çocuktan vatana millete bağlı, onun değerleriyle yetişen bir çocuk bekleyemezsiniz, bir genç bekleyemezsiniz. Yani bizim kadına kaldırdığımız her el, ona uyguladığımız her ekonomik şiddet, hem psikolojik şiddet aslında gelecek nesillerimize uyguladığımız bir şiddettir. Bu nedenle bu, bugünler önemli günler. Buradaki duyarlılığı, bilinci arttırmamız gerekiyor. Devleti yönetenlerimizin de daha fazla bu bilinci gelecek nesillere aşılamamız gerekiyor. Eğitim aileden başlıyor. Önce ailede bu eğitim vermemiz gerekiyor çocuklarımıza, gençlerimize. Bu nedenle bu bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak Çok önemsediğimiz konulardan bir tanesi. Ee, bu nedenle de bu duyarlılığın artması için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz. Ve her şiddet gören, ekonomik olsun, fiziksel olsun, her türlü şiddeti gören kadının da her zaman yanında olduğumuzu bilmesini isterim. Genel Başkanımızın da dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin her binası bir baba evidir. Bu anlamda mağduriyet yaşayan bütün kadınlarımız baba evine rahatlıkla gelebilir. Emin olsunlar ki onlar için üretilecek bir çözüm mutlaka vardır.
Ee, Sayın İlhan, bugün önemli bir farkındalık günündeyiz. Siz de Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Denizli İl Teşkilatı Kadın Kolları olarak eş zamanlı bir etkinliğe imza atıyorsunuz. Bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Aslında bugünle ilgili değil de her günle ilgili bir şeyler söylemek lazım. Biliyorsunuz ülkemizde kadına bakış maalesef e, hiçbirimizin arzu ettiği düzeyde değil. Hele hele mevcut siyasi iradenin cemaat ve tarikatları yedeğine alıp kadını toplumdan soyutlaş, soyutlamak adına her türlü çabayı sergilediği günümüzde e, kadına şiddetin varlığını da görmezden gelmek mümkün değil. E, toplumda, eğitimde ve en yetkili ağızlarda kadına yönelik olumsuz bakış ve kadını çalışma hayatından, eğitim hayatından uzaklaştırma çabaları maalesef beraberinde kadına yönelik şiddeti de getiriyor. Kadınlardan korkuyorlar. E, biliyorlar ki kadınlar, kadınlar kendi ekonomik özgürlüklerine kavuşsa, kendi sosyal yaşamlarını daha rahat kurgulasa en başta evdeki çocuğunu eğitecek. Evdeki çocuk eğitildiğinde de toplum eğitilmiş olacak. İşte bundan korkuyorlar. O yüzden de sürekli kadını baskılıyorlar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm örgütleriyle buna izin vermeyeceğini bir kez daha açık yüreklilikle söylemek istiyorum. Ee, kadın eğer istenilen noktaya toplumda gelirse toplumun gelişiminin önüne hiçbir şey geçemez diyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kadına verdiği değeri maalesef şu anki siyasal irade yok etmeye çalışıyor. Biz buna izin vermeyeceğiz. Nasıl ki birçok toplumda henüz kadının ismi esamesi okunmazken Atatürk seçme ve seçilme hakkı verdiyse, toplumda kadını baş tacı etmişse biz de onun izinde kadına yönelik tüm sorumluluklarımızı yerine getirmeye, eşit birer birey olarak bizlerle birlikte toplumda üretmeye, toplumda düşünmeye, onları da sevk etmek derdindeyiz. İşte o yüzden de Türk toplumu olarak bugüne kadar yapılan hataları bir an önce bertaraf etmek düşüncesindeyiz.
Evet, bugün yirmi beş Kasım ve önemli bir farkındalık günündeyiz. Siz de Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Kadın Kolları Başkanı olarak önemli bir etkinliğe ve basın açıklamasına imza atacaksınız. Öncelikle bugünün sizin için önemini ve yapacağımız etkinliği dinleyebilir miyiz?
Evet.
Ee, evet, bugün Kadına Dünya Şiddet Günü. Ee, biliyorsunuz iki bin ikiden beri Türkiye'de kadına olan şiddet çok artarak, katlanarak artmaktadır. Ee, biz Kadın Kolları, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak, e, Yaşam Hak Projemizi meydana getirdik. Bunun için ortaya çıkarttık. Yaşam Hak Projemizde diyoruz ki kadınlara ve çocuklara, istismara uğrayan çocuklara yalnız değilsiniz, biz varız diyoruz. Onlara, e, yedi yirmi dört saat, e, geçerli olan bir telefon numaramız var. dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş. E, buraya aradıklarında genel merkez bize yönlendiriyor. Hangi ilde olunursa bize yönlendiriyor. Biz de onların talepleriyle beraber, e, hukuksal destek, psikolojik destek, manevi destek, işte, e, davalarında adliyede destek oluyoruz. Ama şu son zamanlarda öyle bir şey geliyor ki bize, nakdi yardım istiyor artık kadınlar. Artık kadınlar şiddetten de vazgeçtiler. Maalesef evlerini, çocuklarını geçinemiyorlar, açız diyorlar. Bizden gıda istiyorlar, nakdi yardım istiyorlar. E, tüpümüz bitti diyorlar, elektrik faturamı ödeyemiyorum diyorlar. E, şiddet mağduru olan kadınlar artık bu telefonlarımıza bu şekilde çağrılar bırakmaya başladı. Biz de elimizden geldiğince onların yanında olmaya çalışıyoruz. Yalnız değilsiniz, biz varız diyoruz. Bu şekilde de çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet, bugün yine eş zamanlı güzel bir basın açıklaması, iyi, önemli bir e, duyarlılığı gerçekleştireceksiniz. Konsepti ne olacak?
Konsepti kadın şiddeti ve A K P hükümetinin yapamadıklarını anlatacağız bu basın açıklamamızda. Ee, bizim yapacaklarımızı anlatacağız. Ee, biliyorsunuz, e, birçok büyük şehir bizde. Ee, bu büyük şehirlerimizin neler yaptıklarını anlatacağız.
Evet Sayın Çavuşoğlu, bugün önemli bir farkındalık günündeyiz. Siz de Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Örgütü olarak bugün önemli bir açıklamaya imza attınız. Günle ilgili ve etkinlikle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, yirmi beş Kasım Kadının Şiddeti Önleme Günü olarak e, Cumhuriyet Halk Partisi kadınlarımız dün de bugün de bizlerle beraber bu şiddetin önlenmesi konusunda mücadelemizi sürdürüyoruz. Kadının sadece evinde işini yapan, toplumun ikinci sınıf vatandaş muamelesi dışında hak ettiği yerde eşit, kamuda, sosyal alanda her yerde eşit bir birey olması mücadelemizi dün de sürdürdük, bugün de sürdürüyoruz. Bu mücadeleyi daha da güçlendirmemiz ve bu farkındalığı arttırmamız lazım. O anlamda bugün Kadın Kolları İl Başkanımızın öncülüğünde bu farkındalığı arttırmak adı altında yapılan bir etkinlikte basın açıklamasında hep beraber bir araya geldik. Biz istiyoruz ki hep beraber yaşayalım. Bu dünya o kadar büyük değil, hep küçük değil, hepimize yetecek kadar var. Kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla, her türlü rengiyle beraber bir arada yaşandığında mutlu olunabilecek bir dünyadayız. Bir mutluluğu hep beraber paylaşalım istiyoruz. Bu ülkemizin kurucu iradesi Sayın Gazi Mustafa Kemal Atatürk zaten bunu ta yüz yıl önce Bu anlamda bir yaşamın ortaya geçirilmesi için, kadına verilecek değeri daha iyi gösterebilmesi için seçme hakkı da dahil olmak üzere birçok hakkını sunmuş. Biz bu hakkı daha da büyütecek, kadınlarımızın daha huzurlu bir hayat sürmesini sağlayacak ne varsa elimizden geldiğince de yapmaya devam ediyoruz.
Değişimin sonunda oluşan bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nda ve bu örgüt içinde kadınla ilgili daha farklı, daha yeni ve değişen maddeler de karşımıza çıkacak mı?
Evet, evet daha çıktı zaten. Sayın e, Parti Meclisi'nde Sayın Genel Başkanımız bir gölge kabine oluşturdu ve bu gölge kabinenin yarısı kadınlardan oluşuyor. Yani bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim süreciyle beraber öncesinde başlayan adımlar daha da güçlendi. Bugün yaklaşık on sekiz kişiden oluşan e, bir kabinemiz var. E, gölge kabinesi e, Sayın Genel Başkanımızın öncülüğünde parti meclisinde hazırlanan. Bu kabinenin içerisinde de şu an dokuz tanesi kadın arkadaşımızdan oluşuyor. Yani temsilde bir adaleti sağlama noktasında bizim bir mücadelemiz var. Ama tabii bu mücadelenin daha güçlü olması için de kadınlarımızın bu sürece dahil olması lazım. Yani kadınlarımız bu anlamda sahada olmaz, mücadeleyi devam ettirmezlerse erkeklerin temsili adaleti sağlaması tek başına yeterli olmaz.
Jungle.